Kıvanç, sen ne yapıyorsun? Aa, taş mı atıyorsun denize? Oo, bir sürü taş var burada Kıvanç. Oley! Kıvanç çok mu sıcak hava? Çok sıcak değil mi? Ay çok sıcak. Attık biz kendimizi denizlere. Aa bak kuşlar geldi. Bak Kıvanç su içecekler bak burada. Bak bak. Aa. Aa. <laughs> Kıvanç bak onlar da su içmeye gelmişler, görüyor musun? Oh oh. Geliyor dalga, geliyor geliyor geliyor. Hoppa. Kıvanç suyu çok seviyor arkadaşlar. <laughs> Hoppa. Kıvanç dalgalardan hiç korkmuyor. Aferin sana oğlum, aferin. Evet evet, o ellerimizi de yıkadık değil mi? Ellerimiz kumdu. Yıkadık ellerimizi ve tertemiz oldu. Oo, ne güzel geliyor değil mi dalgalar Kıvanç? Hoppa yap Kıvanç. Hoppa yap sulara. Hoppa. Evet. Kaldır yukarı, evet. Çuppa. Evet. Oley. Bir daha yap. Yukarı savur böyle suyu Kıvanç. Yukarı savur suları. Korkma korkma. Oley. Hadi bir daha yap. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Oley. Bir, iki, üç. Oley. <laughs> Cuppa. <laughs> Oh. Aha, taşları yine atıyoruz Kıvanç. Ama dikkat et oğlum, bak kafana gelir Kıvanç. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ya ben o anlamda söylemedim sana. Kıvanç. Oğlum ne yapıyorsun ya? Kıvanç. Ay, ay, neymiş o? Ay taş. Peki taş. Taş. Yavaş oğlum, dikkat et bak kafana gelir. Ay gelmez mi? İyi tamam, sen bilirsin bak. Bak o oh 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 banyo yapıyoruz değil mi? Bıcı bıcı yapıyoruz biz. Kıvanç sen bıcı bıcı mı yapıyorsun? Yap bakayım bıcı bıcı. Oh oh oh. Bir duşu hak ettik galiba. Kıvanç. Oley. Oley. Aman ne yapıyorsun sen? Kıvanç. Aman.
Aman de aman, aman de aman. Kıvanç neler yapıyormuş burada ya. Hadi kapatıyorum Kıvanç. Kamerayı kapatıyorum. Görüşürüz de arkadaşlara. Bay bay. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Bay bay.